Türkiye'de biliyorsunuz bir tarih ve millet şuurundan uzak bir akıl Lozan'ın gizli maddeleri olduğunu, 100. yılında bunların açılacağını, 100. yılda Lozan'ın ortadan kalkacağını söylüyordu. Şimdi sistemli olarak, bakın bunlar milyonluk hesaplar. Onlarca da örnek var bu şekilde çıkarabileceğimiz. Sistemli olarak YouTuber'lar tarafından Afganistan ve Pakistan'da gençlere ve Urdu diliyle hitap eden YouTuber'lar tarafından 2023'te Erdoğan'ın Türkiye'de hilafet ilan edeceği ve bu hilafet çalışmaları Lozan'ın 100. yılında Türkiye'de hilafet ilan edileceğine ilişkin bir temel propaganda yapılıyor. Ve binlerce o anlamdaki radikal genç de Türkiye'ye yeni bir hilafet merkezi olacağı umuduyla yönlendirilmeye çalışılıyor. Yani o tabur tabur gelen gelişlerin arasında kuvvetle muhtemel o selefi alanlardan da beslenen çok ciddi sayıda böyle bir propaganda sonucu Türkiye'ye yönlendirilmiş büyük geniş kitleler de söz konusu.